Üç buçuk tarafı denizlerle çevrili bu cennet ülkenin topraklarından bereket fışkırtmak için buradayım.
İnsan insanı sevince, barışa gönül verince, sen de yaşa gönlünce, bağımsız ve özgürce. Herkese kucak açacak
Muharrem İnce.
Ekonomi şahlanacak
Muharrem İnce.
Gencin ufku açılacak
Muharrem İnce.
Adalete kavuşacak
Muharrem İnce.
Türkiye'm huzur bulacak
Muharrem İnce.
Kalpler sevgiyle dolacak
Muharrem İnce.
Vatanımızın incisi
Muharrem İnce.
Türkiye'nin güvencesi
Muharrem İnce.
Umut demek için, emek demek için, ekmek demek için buradayım. Kapısını çaldığımız büyük hasret için buradayım.
Zafer muhteşem olacak.